Herkese merhaba. Bir aydır Türkiye gündeminin başında yer alan bir cinayet var. Toplumun her kesiminden herkesin içini sızlattı, çok farklı toplum kesimlerini ortak duygular etrafında birleştirdi. Biliyorsunuz Diyarbakır'ın Bağlar ilçesine bağlı Tavşantepe köyünde 21 Ağustos'ta kaybolan 8 yaşındaki Narin Güran'ın 19 gün sonra cesedi bulunmuştu. Küçücük bir çocuğun vahşi biçimde öldürülmesi herkesin yüreğini acıttı. Bu vaka üzerine yoğun bir idam cezası geri gelsin tartışması başladı. Zaten benzer vakalarda ilk söylenen idam geri gelsin oluyor. Ben bu yayında bu cinayete dair analizlerden söz edecek değilim. Olay hala aydınlatılamadı. Zaten tüm gelişmeleri basından takip ediyorsunuz. Ben bu vesileyle gündeme gelen idam ve kısas tartışmalarını analiz etmek istiyorum. Gerçekten de idam cezası geri gelsin mi? İdam gelirse adalet sağlanır mı? Adaleti sağlayacak olan idam mı yoksa daha başka bir şey mi? Laik rejimde İslam'ın bir hukuki uygulaması olan kısas önerisi doğru mu? Bu yayının konusu bu. Medyatizma başlıyor. Türkiye'de idam cezası yasal olarak 14 Temmuz 2004 tarihine kadar yürürlükteydi. Gerçi 25 Ekim 1984'teki idam infazından sonra fiilen hiçbir idam cezası uygulanmadı. Ancak yasal olarak 2004'e kadar idam vardı. 2001'de idam cezasının kapsamı daraltıldı. Buna göre sadece savaş tehdidi ve terör suçları hallerinde idam cezası verilebiliyordu. 3 Ağustos 2002'de kapsam biraz daha daraltıldı. Sadece savaş ve çok yakın savaş tehdidi hallerinde işlenmiş suçlara idam öngörüldü. 7 Mayıs 2004'te anayasadan idam cezası ile ilgili maddeler çıkarıldı. 14 Temmuz 2004'te ise kanunlardaki ölüm cezası ile ilgili maddeler tamamen çıkarıldı. Böylece idam cezası Türk hukukundan tamamen kaldırılmış oldu. Burada idam cezasının kaldırılmasında neyin etkin rol oynadığını tartışacak değilim. Mesela PKK elebaşısı Abdullah Öcalan'ın yakalanmasının ardından ona verilen idam cezası infaz edilmeden önce idam cezasının kaldırılmış olmasının arka planında neler var? Bunun idamın kaldırılmasında etkisi var mı yok mu? Bu soruların cevabı çok önemli ama konumuz bu değil. Ancak sebep her ne olursa olsun sonuçta idam cezası ceza kanunundan çıkarıldı. Burada bizi ilgilendiren bu sonuç. İdam cezası alan mahkumlar devlet eliyle öldürülür. Burada kritik nokta şu: hangi suçlar idam ile cezalandırılacak, infaza kimler karar verecek? Dünyanın çeşitli bölgelerinde farklı sebeplerle siyasi, dini, sosyal veya başka sebeplere binaen idam cezası veriliyor.
Ne var ki infaz süreçleriyle ilgili zamana ve zemine göre farklılıklar var. Mesela dün idamlık suç sayılan bir fiilin bugün taltif gördüğü, dün normal sayılan bir fiilin bugün idamlık suç sayıldığına dair tarih örneklerle dolu. İstisnalar olmakla birlikte hepsinde de genel eğilim şu: İktidar sahipleri etkin muhaliflerini imha etmek ve toplumu zapturapt altına almak için idam cezası kartını kullanma eğiliminde ve kullanmaktan da çekinmiyor. Türkiye'de idam cezası 2002 yılına kadar 4 yasada 41 madde ile düzenlendi. Türk Ceza Kanunu, Askeri Ceza Kanunu, Orman Kanunu ve Uyuşturucu Madde Kaçakçılığı ile Mücadele Kanunu içinde idam cezasına dair hükümler vardı. Orman Kanunu ne alaka diyeceksiniz? 1995'te siyasi nedenlerle orman yakma eylemleri yaygınlaşınca idam cezası Orman Kanunu'na girdi. Mahkemeler bu kanun maddelerinden birine istinaden idam kararı verirse ve Yargıtay da onaylarsa dosya Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geliyor. Eğer meclis de idam kararını onaylarsa ölüm cezası infaz ediliyordu. Şimdi az önce kritik nokta dediğim hususa bakalım. İdam cezası kaldırılana kadarki süreçte yasalarda öngörülen ve idamı gerektiren fiiller nelerdi? Uygulanan idam cezasının mahiyetini anlamak için bunları hatırlatmakta fayda var. Devletin ülkesi ve egemenliğine karşı cürümler, vatandaşın devlete karşı savaşa katılması, yabancı devletin Türkiye aleyhine savaş açmasını tahrik etmek, asker toplamak ve hasmane hareketlerde bulunmak, askeri tesisleri tahrip etmek, devletin emniyetine ilişkin evrakı tahrip etmek, devlet güvenliğine karşı casusluk yapmak, devletin güvenliğine ilişkin bilgileri açıklamak, devletin güvenliği için gizli kalması gereken keşif, ihtira ve yenilikleri açıklamak, devletin düzenini sınıf esasına dayandırmak amacıyla örgütlenmek, anayasaya karşı işlenen suçlar, Cumhurbaşkanına suikast, yalan tanıklık, gerçeğe aykırı bilirkişilik, uyuşturucu ticareti, mevsuf yani nitelikli ırza geçmeler, mevsuf kız kaçırmalar, adam kaldırma, adam öldürme. İşte bu fiiller Türkiye'de idam gerekçelerini oluşturuyor. Mahkemeler de bunlara istinaden idam cezası verebiliyordu. Bu fiillerden bazıları ceza kanununa sonradan eklenmiş, bazıları sonradan idam kapsamından çıkarılmıştı süreç içinde. Bu durumda aslında idam cezası siyasi iktidarların kanaatlerine ve çıkar ilişkilerine, rejimlerin niteliğine ve hassasiyetlerine göre biçim alan son derece subjektif, aslında adaleti sağlamaktan uzak bir cezalandırma biçimiydi. Bazı insanlar bazı sebeplerle bazı fiilleri idamlık suç olarak tanımlıyor ve mahkumlar buna göre idam ediliyordu. Sonradan başka bazı insanlar önceden idamlık olan o fiilleri idam kapsamından çıkarıyordu. Bunun ikisine de adalet deniyordu. İdamlık bir suç sonradan bu kapsamdan çıkarıldığında daha önce idam edilenler için adalet nasıl sağlamış oluyor?
Bunun cevabı yok. Bazı insanların bazı başka insanları öldürmek ile sonuçlanan suç gerekçeleri oluşturması adaleti nasıl sağlıyor? Bunun da cevabı yok. Bu tür adli tasarruflar elbette adaleti sağlamayacaktı ve sağlamadı da zaten. Nitekim bu ülke İstiklal Mahkemeleri zamanında sanığın idamına, şahitlerin daha sonra dinlenmesine diye başlayan idam kararlarını da gördü. Bugün idam cezasının geri gelmesini isteyenler idam cezasının varacağı noktaları iyi hesap ediyorlar mı acaba? 14 Temmuz 2004 tarihinde kabul edilen 5218 sayılı kanun ile idam cezası yasalardan çıkarıldı. Demek oluyor ki bu kanundan önce idam ile cezalandırılan fiiller bu kanundan sonra artık idam ile cezalandırılmayacaktı. Bu durumda sormak lazım. Hangisi adalet? Daha önceki idamlar mı? Sonraki aynı fiile idam cezası verilmemesi mi? Bu sorunun cevabını sorgulamak herkes için temel bir varoluş ve özgürlük sorgulamasıdır aslında. Şimdi yasalardan idam cezası kaldırıldı ya, zaman zaman yürek yakan fiiller sebebiyle veya ideolojik sebeplerle bazı insanlar her fırsatta idamın geri gelmesini talep ediyorlar. Vahşi bir cinayet mi işlendi? Çocuk katli mi oldu? Bir çocuk veya kadın tacize veya tecavüze mi maruz kaldı? Bir kadın mı öldürüldü? Birilerinin vatana ihanet ettiğine dair bir kamuoyu mu oluşturuldu? Hemen yaygara başlıyor. İdam istiyoruz deniliyor. Ancak bu noktada sormak lazım. Bazı insanların siyasi ve ideolojik kanaatleriyle oluşturulmuş yasalarla diğer bazı insanların idam edilmesi hak olur mu? Adaleti sağlar mı? Devletin rejiminin refleksleriyle beslenen, siyasi iktidarların çıkarlarıyla biçimlenen yasalarla bazı insanların diğer bazı insanları idam etmesiyle adalet nasıl sağlanacak? Müslüman milletin üzerine tatbik edilen laik Kemalist rejimden beslenen yasaları tatbik ederek insanların idam edilmesini adaletle tanımlamak ne derece doğru olur? Sana göre suç olan bir şey bana göre imani ve ameli bir zorunluluk ise senin beni idamla suçlaman nasıl ve niçin adalet olsun? Bu soruları ve sorgulamaları çoğaltabiliriz. Ancak varacağımız sonuç aynı olacaktır. Beşeri kanunlar insanlara adalet getirmez. Beşeri kanunlar insanlara adalet getirmez. Şimdi bu noktada idam isteyenlere destek veren ama kısas olsun diyen Müslüman kesimin kısas teklifine bakmamız gerekiyor. İdam mı kısas mı sorusuna cevap bulmalıyız. Şimdi İslami nizam uygulanmadan İslam'ın bir hükmünün uygulanması İslami olur mu? Ana sorumuz bu. Mesela kapitalist liberal ekonomi modelinin tüm gerekliliklerine uyulurken İslam ekonomi modelindeki örneğin faiz yasağı kuralının uygulanması ile sistem İslami hale gelir mi? Ya da hiç uzatmayalım, beşeri kanunlarda öngörülen idam yerine İslam'ın öngördüğü kısası getirmekle İslam'ın kısas hükmü mü uygulanmış olur, yoksa topluma tahakküm için İslam sopaya mı çevrilmiş olur? İşte bu soruların cevabını çok iyi düşünmek ve çok iyi analiz etmek lazım.
Laik Kemalist bir rejim var. Rejimin kurumsal ve hukuksal yapısının İslam ile hiç alakası yok. İslam imani itikadi, ibadi ameli, sosyal kültürel, hukuki adli, siyasi idari, iktisadi mali ve benzeri tüm alanlarda hayattan uzaklaştırılmış, hayat Allah'ın hudutları dahilinde ve hükümlerine uygun olarak biçimlendirilmemiş, vahye uygun yaşanmıyor. Böyle bir ortamda İslam'ın mesela buradaki örneğimiz olan kısas hükmünü uygulamakla İslami bir hüküm mü uygulanmış olur? Lafı uzatmadan cevap vereyim, hayır. Çünkü İslam'ın her hükmü kendi ortamı içinde ve diğer unsurlarıyla, diğer hükümlerle birlikte bir bütün halinde olursa anlam kazanır ve mahiyetini icra edebilir. Sen İslam'ın sağlamayı öngördüğü mal emniyetini sağlamamışsın ve mal emniyetini tehlikeye atacak tüm mekanizmaları kurmuş, hükümleri işletmişsin. Akıl emniyetini yok edecek her şeyi serbest bırakmışsın. Nesil emniyetini imha edecek her münkerata yol vermişsin. Din ve düşünce emniyetini zaten yok etmişsin. Şimdi tüm bu desteklerden yoksun biçimde bu bağlardan ve İslami iklimden çekip almış olduğun can emniyetinin gereklerinden sadece biri olan kısası getirirsen getirdiğin şey İslam'ın kısas hükmü olmaz. Ya ne olur? İdam cezasının adı kısas olan yeni bir biçimi olur. Eğer kısas adıyla bir düzenleme getirir de bununla insanları cezalandırırsan getirdiğin adı kısas olan ceza uygulaması diğer tüm nitelikleri ve infaz biçimi itibariyle İslam'a uygun olarak düzenlenmemişse sen bunu yapmakla kısası getirmiş olmazsın. Bilakis İslam'ın bir hükmünü öne sürerek insanlara idam cezası getirmiş, bunun vebalini de İslam'a yüklemiş olursun. Böylece İslam insanların gözünde can, mal, akıl, nesil ve din emniyetini sağlayan, insanları sadece Allah'a kul eyleyen, hayatı vahiy ile biçimlendiren bir din olmaktan çıkar. Ya ne olur? İnsanların kafasını kesen bir din olarak tanımlanmış ve öyle tatbik edilmiş olur. Bunu İslam'a yapmaya hiç kimsenin hakkı yoktur. Çünkü laik Kemalist rejimin İslam şeriatının bir hükmünü tatbik etmesiyle şeriat ihya edilmiş olmaz. Tam tersine laik rejimin insanlara karşı kullanmış olduğu kırbaç veya kılıç gibi olur. Bu da İslami olmaz. İnsanların hayatını İslam'a göre düzenlemeyen rejimlerin insanları zapt-ı rapt altına almak için İslam'ın bağlamından koparılmış bir hükmünü sopa olarak kullanmasına kimse göz yumamaz. Bu duyarlılığı korumak ve seslendirmek her Müslümanın görevidir. Laik Kemalist tornadan geçerek biçimlenen kafalara İslam'ın bir hükmünü kırbaç olarak kullanması izni verilemez. Böyle bir beklenti içinde olunamaz. Ancak tüm bu menfi hallere rağmen eğer gereği gibi uygulanırsa, bağlamından koparılmış olsa dahi İslam'ın kısas hükmü idam cezasına göre adaleti sağlamaya daha yakın ve yatkın olur.
Bakın, İslami olur demiyorum. İslam'ın bağlamından koparılan hükmü bile beşeri kanunlardan daha adil olur diyorum. Ancak bunun için kararı sadece devletin verdiği ve adına kısas denilen bir hüküm olarak değil, İslam'da olduğu gibi ve o şartlarla İslami nitelikleriyle uygulanan bir hüküm olursa en azından idama göre daha adil olabilir. Bunun için kısas hükmünün şeriattaki biçiminin tam olarak ve eksiltilip ilave edilmeden tatbik edilmesi gerekir. Bu da ancak İslam'da kısasın nasıl tatbik edildiğine dair tüm gerekliliklerin yerine getirilmesiyle mümkün olabilir. Aynı zamanda bu hükmün İslam şeriatının bir hükmü olduğu ve tüm yorumların İslam fıkhına göre yapılacağı da yasalara girmelidir. Olacaksa eğer tabii. Şimdi bakalım şeriatın kısas hükmü neymiş? Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresinin 178. ayeti kerimesinde buyuruyor ki: Ey iman edenler! Öldürülenler hakkında kısas size gerekli kılındı. Hüre hür, köleye köle, kadına kadın. Ancak her kime kardeşi tarafından bir şey bağışlanırsa artık ona hakkaniyetle uymalı ve diyeti ona güzellikle ödemelidir. Bu Rabbinizden bir hafifletme, bir rahmettir. Bundan sonra kim haddi aşarsa ona elem verici bir azap vardır. Bu ayette geçen kısas, kasten ve haksız olarak birini öldüren kimsenin ceza olarak öldürülmesi, birini yaralayan kimsenin de misilleme yoluyla yaralanmak suretiyle cezalandırılmasıdır. İslam fıkhına göre bir kimseyi haksız yere ve kasten öldürenler birden fazla olursa, sayıları ne kadar olursa olsun tamamına kısas uygulanır. Ancak İslam'a göre kısas hak ise de maktulün varisleri kısastan vazgeçerek bunun yerine diyet de kabul edebilir. Bu seçenek de vardır. Maktulün yakınları kısastan vazgeçip diyete razı olursa katil diyetini ödeyerek serbest kalır. Anlıyoruz ki suçluluğu tespit edilmiş olan katile kısas uygulanıp uygulanmayacağına maktulün varisleri karar verir. Bu hususta devletin veya mahkemelerin hiçbir yetkisi yoktur. Katile kısas mı uygulanacak, diyet mi? İşte buna maktulün varisleri karar verir ve bu karar mahkeme tarafından kayıt altına alınır. Devlet ancak ondan sonra infaz için devreye girer. Cezanın ne olacağına dair karar yetkisi maktulün varislerinindir. Oysa idam cezasında durum öyle değil. Hangi fiillerin idamlık suç olduğuna, bu fiillerin işleyenlerden kimlerin idamla cezalandırılacağına, cezaların infazına, bir fiilin idam kapsamına alınıp alınmamasına veya çıkarılmasına, bunların tümüne devlet karar veriyor. Maktulün yakınlarının bu hususta hiçbir yetkileri yok. Devlet katili af da edebilir, hapis cezası da verebilir. Maktulün mirasçılarına fikri sorulmaz, hissiyatına bakılmaz. Maktulün idamına veya affına devlet karar verir. Allahu Teala Bakara suresinin 179. ayeti kerimesinde şöyle buyuruyor. Kısasta sizin için hayat vardır.
Ey akıl sahipleri, umulur ki sakınırsınız. Gerçekten de kısasta hayat vardır. Şöyle ki mesela maktulün yakınlarının kısas istemesi çok çok büyük bir ihtimal. Yıllarca süren mahkeme süreci yaşanmaz. Beşeri sistemlerde yıllar süren mahkemeler, sonra idam cezası, kararın Yargıtay'a gitmesi, onaylanması, yeniden mahkeme süreci, onaylandığında sonra mecliste onaylanması ve infaz süreci, meclis aşamasında siyasi sebeplerle onayın geciktirilmesi ve benzeri sebeplerle maktulün ölümünün üzerinden yıllarca sonraya sarkan bir infaz süreci var. Oysa kısasta durum öyle değil. Katilin fiili ispatlandığında maktulün yakınlarına sorulur. Maktulün yakınları kısas istiyoruz derse bunu hiçbir mahkeme değiştiremez, hiçbir meclis geciktiremez. İnfaz derhal devlet güçleri tarafından yerine getirilir. İşte bu sebepten dolayı kısas çok büyük bir caydırıcı cezadır ve caydırdığı için de kısasta hayat vardır. Bir husus daha var. Hani az önce dedim ya, kısas kararını devlet veya mahkemeler değil maktulün mirasçıları verir diye. Maktulün mirasçıları yoksa ne olur? İşte o zaman karar yetkisi devlet başkanına geçer. Yani devlet organlarına geçer. Nitekim Resulullah Ebu Davud, Tirmizi ve İbn Mace'de yer alan bir hadis-i şerifinde velisi olmayanların velisi devlet başkanıdır buyuruyor. Kısasın infazına gelince maktulün velilerinden bu işi yapabilecek kimse varsa yetkili organların izni ve gözetiminde bizzat o yapabilir. Nitekim İsra suresinin 33. ayeti kerimesinde şöyle buyruluyor. Kim bir haksızlığa uğrayarak öldürülürse onun velisine yetki verdik. Artık o da kısas hususunda aşırı gitmesin. Kısasın infazı kamu düzeninin ve toplumun huzurunun bozulmaması, kargaşa ve teröre ya da fitneye sebep olunmaması ve infaz boyutundan öteye geçilmemesi için kamu otoritelerinin ve yetkililerinin izni ve gözetiminde yapılır. Bu yüzden maktulün velilerinden biri infazı yetkili makamlardan izinsiz yaparsa taziren cezalandırılır. Eğer maktulün velilerinden kısasın infazını gerçekleştirmeye ehil kimse yoksa veya yapacak durumda değilse onun yerine yetkili kurumlar infaz ederler. Eğer maktulün mirasçıları kısas yerine diyeti tercih ederlerse devlet illa da kısas olacak diyemez, idam cezası veremez. İstenen diyeti ödemesi halinde katil serbest kalır. Maktulün mirasçısı olmaması halinde siyasi otorite mağdur ve kamu adına gerekli takibatı yaparak kısas talebinde bulunabileceği gibi Beytülmal'e irat kaydedilmek üzere diyet alarak kısastan vazgeçebilir. Ancak katilin kısas veya diyet olmaksızın karşılıksız olarak affedilmesi söz konusu değildir.
İdam ve kısasla ilgili bu genel hususları hatırlattıktan sonra sonuç olarak diyebiliriz ki, beşeri rejimlerin ürettiği problemleri çözmek için İslami hükümleri beşerileştirerek uygularsan hiçbir çözüm elde edemezsin. Çünkü İslami sistemde çözüm unsuru olan uygulamalar bağlamından koparıldığı için beşeri sistemlerde bırakın çözüm getirmeyi problem haline bile gelebilir ve bunun faturası da haksız olarak İslam'a çıkarılır. İdam ise onaylanacak bir ceza türü değildir. Çünkü insanların koyduğu kanunlarla başka insanların öldürülmesi hiçbir zaman adaleti sağlamaz. İdam getirmekle de hiçbir suç önlenmez. Çünkü önce ortamı suç işlemeyi önleyecek hale getirmek lazımdır. Yani şeriatı bir bütün olarak uygulamadan, şeriatın bir ceza hükmü beşeri sistemlerde uygulanırsa o cezanın caydırıcılığı olmaz. Üstelik İslami hükümler beşeri rejimlerin sopası haline getirilmiş olur. Doğacak tüm menfiiyatın faturası da İslam'a çıkarılır. İlla idam türü bir ceza gelecekse bunun şeriattaki kısas türü bir ceza olmasının sağlanması ise İslam bundan ibarettir algısı oluşturmadan ve şeriattaki tatbikinin ve tedbirlerinin tümünü uygulamak kaydıyla daha insani ve adil sonuçlar getirebilir, daha caydırıcı olabilir. Ama o haliyle İslam olmayacağı da bilinmelidir. Şimdilik bu kadar diyorum. Bir yayının daha sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı, bu videoyu paylaşmayı, beğen butonuna tıklamayı, yorum yazmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeni bir yayında buluşmak üzere. Hoşça kalın.